Mevlana Celaleddin Rumi tabii de.
Ya reis, şimdi biz Seyit Ali'nin başına gelenlere göz mü yumuşuk? Şimdi bir de hiçbir şey etmediğini bilirik gayrı.
Ben bugüne dek kimi yalnız bıraktım? Kim düştü de elinden tutmadım?
Haşa reis, o manada demem lakin sal bizi bir şeyler edek. Vallahi kafayı yiyeceğim reis.
Düşman kim? Kime kılıç çekelim? Bilen varsa söylesin reisler. Biz de ona göre tertibimizi alalım.
Düşman yanı başımızdaymış Deli Cafer. Onu bile görmedik.
Bu tertibi kim hazırladıysa herifi almış, mekanımıza kadar sokmuş.
Lord Şiev, Seyid Ali Şiev'i gördüğünü söyledi.
Seyit Ali görmeseydi ateş de etmezdi reis.
Eğer bu tertibi çözmek istersek Lord Şiev'i bulmamız şarttır. Yareli, Kandiyeli, o fareyi girdiği delikten çıkartıp bana getirin.
Buyurundur reis.
Eyvallah reis.
Barbaros'a.
Luna, hoş geldin.
Sen gelmeyince ben seni ziyaret edeyim dedim.
De bakayım ne istersin?
Seni merak ettim.
Beni merak ettin. Beni merak etmediğin aşikar. Marcela bana her şeyi anlattı.
O mesele. Marcela bildiği kadarını anlatmış. Ne dediyse doğru.
İkimiz de aynı şeyi isteriz. Adayı bulmak.
Öyle. Ama bir fark var. Sen adayı tamamen yok etmek istiyorsun. Bense var etmek için çabalıyorum. Aileme tekrar kavuşup bütün düzeni avucumun içine almak istiyorum. Ama kendim için.
Yanlış yerdesin Luna. Harita bende değil. Belli ki sende de değil. Sende olmuş olsaydı çoktan koyulmuştun yola.
Değil. Ama kimde olduğunu biliyorum.
Bana söylersen ne olacağını da bilirsin.
Sensiz başaramayacağımı da biliyorum. Harita Luzatto'da. Eğer payitahttan giderse ikimiz de istediğimizi alamayız. Karar senin.
O odaya beraber gideceğiz Barbaros.
Şimdi ne yapacağız reis?
Harita bende olmadan hiçbir şey yapamam.
Payitahttan çıkarsa bir daha bulamayız.
Deli Cafer, git. Bütün limanlara haber sal. Bu vakitten itibaren benden habersiz hiçbir kadırga, en ufak bir kayık bile payitahttan çıkmayacak.
Eyvallah reis.